Hey baksanıza ya. Hiç kimse de yol vermiyor. Neyse ben şu karşıya geçeyim. O ne lan? Orada araba mı var? Oha! BMW var. Ama çok pis. Yuppi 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 yuppi. Hemen onu kaportacı Hasan abiye götürmeliyiz. Bir de o kaportacı Hasan abinin orada galiba yıkama yeri de vardı. Orada arabayı da yıkarız, sonra kaportacı Hasan abiye bırakırız. Araba çalıştı. Vallahi çok iyi gidiyor. Şimdi arabayla gazlıyoruz. Sesi dinlemeyi unutmayın. Araba mük gidiyor vallahi bile billahi. Şöyle bir şekil sollamalar falan atalım. Oy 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 oy, az daha çarpıyorduk. Yaklaşıyoruz. Yaklaşık bir kilometre falan kaldı. Araba zannettiğimden iyi çıktı vallahi. Çok iyi basıyor. Lan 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 lan, çarpıyorduk az daha. Arabayı zor toparladım. Arabanın sesine hayranım be. Allah Allah Allah, gidiyorduk az daha. Şimdi çok yaklaştık. Sol tarafımızda bir tane yol ayrımı olacak. Oradan içeri girdiğimizde Hasan abinin, kaportacı Hasan abinin yolundayız ve gelmiş olacağız. İşte burası Hasan Kaportacı abinin yeri. Hemen arabayı bir yıkayalım. Devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın part 2 için.